Merhaba değerli takipçilerimiz, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kanalıma, kötü emellerime komutanımı da artık ortak ediyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Komutanım, sizi YouTube kanalımızda da artık misafir ettik.
Eyvallah Sinan Bey.
Ediyoruz diyelim, daha doğrusu ettik demeyelim.
Her zaman, her zaman Sinan Bey. yedi gün yirmi dört saat Sinan Bey.
Çünkü Allah razı olsun.
Cümlemize.
Kendi kanalımda daha değişik bir şey yapmıyorum. Yine ceviz anlatıyorum ama biraz daha farklı olarak kısa böyle net atışları yapacağımız bir program oluyor. Böyle piyasayla ilgili soruları topluyorum. Böyle beş dakikada on dakikada neler anlatabilir miyim peşine düşüyorum. Onları anlatmaya çalışıyorum. Bugün sizlere Ali Komutanımla beraber şunu, şunun üzerine değinerek bir konuyu açmak istiyorum. Bu sene yaşanan bazı problemlerden dolayı kendisinde biliyorsunuz ki bahçesi var. beş yılı aşkındır da program yapıyoruz Çiftçi T V'de komutanımla beraber. Alanında derin, kendisi bir hem bahçe sahibimiz hem uzmanımız diyorum artık komutanım.
Estağfurullah. Sizin yanınızda.
Gerçekten yani estağfurullah.
Sizin yanınızda Sinan Bey.
Gözlemlerini bir bahçe sahibinden e, alalım. Beraber değerlendirelim istedim. iki bin yirmi birde neden ceviz rekoltesi düşük? Ceviz rekoltesini neler etkiler? Aslında biraz bunlara değineceğiz. Sizdeyiz komutanım.
Evet. Şimdi e, Sinan Bey teşekkür ederim. Tekrar e, söz verdiğiniz için. Ben geçen sizin e, izliyorum da e, geçen YouTube'da bir programınız vardı.
Rica ederim.
Bu ceviz piyasası ne olacak, düşecek mi, artacak mı?
Hı hı. Ha, evet evet.
Çok sorulan bir soruydu. Hakikaten aşağı yukarı bir on beş yirmi dakika programdı yanlış hatırlamıyorsam.
Hatta Çin malı cevizdi başlık.
Hah, Çin malı cevizler koymuşsunuz önünüze dört tane. Hakikaten herkesin izlemesini istiyorum. Ee, bu evet evet.
İyi takip ediyorsunuz komutanım.
Ee, yani ceviz piyasası ne olacak, düştü mü, yükseldi mi, ne olur ne olmaz falan diye hakikaten çok ama çok harika bir şekilde açıklamanız olmuş.
Sağ olun.
Dilinize gönlünüze sağlık. Ben hani bu ceviz ne olacak, artacak mı, yükselecek mi diyen insanlara lütfen e, izlesinler.
Aç izle diyorum diyorsunuz.
Gerçekten izlesinler. Çok güzel e, özet ama çok mantıklı. Yani e, ayakları yere basan bir açıklamanız olmuş. E, gönlünüze sağlık, ağzına sağlık Sinan Bey.
Allah razı olsun komutanım.
Cidden çok güzel bir şeydi.
Çünkü bu sorular karşısında, ya bu sorulara bir tek ben de maruz kalmıyorum. Birçok insan maruz kalıyor ve şunu şöyle söylemek istiyorum ben. Yani insanların cevize olan bakış açısı fidanın dikilişiyle ilgili olmasın artık istiyorum. Yani o bir malın üretimine ve arzına bakarak karar verilen bir piyasanın belirlendiği bir tabloyu anlatmaya çalıştım. Orada da olabildiğince şeffaf ve mantıklı bir şeyi göstermeye çalıştım sizlere.
Evet, evet, evet.
Eğer faydalı olabildiysek ne mantıklı.
Yani şey var, çok hakikaten çok harika bilgiler vardı. Yani şeyiniz vardı, yani e, rakamsal e, şeyler koymuşsunuz, hesaplar koymuşsunuz.
Sağ olun.
Hakikaten izlediğinizde diyorsunuz ki evet Mantıklı, mantıklı, mantıklı. Üretime devam diyoruz.
Üretime durmadan devam.
Devam. Evet, aynen öyle Sinan Bey.
Evet komutanım, biz kısa hızlı geçelim ama bu televizyon programı olunca bizim çenemiz çok düşüyor. Hatta yani böyle diyoruz ne ara kırk beş dakika oldu, ne ara elli beş dakika oldu ama burada kısa olsun istiyorum komutanım.
Tamam.
Kısa bir hızlı bir değerlendirme isteyeceğim sizden.
Şimdi Sinan Bey, bu sene bu sene çok ekstrem bir kış geçirdik.
Hı. Hı.
Hakikaten Ocak Şubat'tan itibaren başlayarak bunun artışı şeklinde ta bu Mayıs'lara kadar gelen bir süreç geçirdik e, soğuklarda. E, tabii ki tüm meyveler gibi e, ceviz de olumsuz etkilendi. Ama ceviz emin olun bunlar için en az etkilendi. Yani şu an İnegöl Ovası'nda söyleyeyim ki yani şeftali, erikti, elmaydı, kirazlı kalmadı.
Ya komutanım ben de şöyle de açmak istemiyordum ama aklıma gelmişken söyleyeceğim.
Ciddi zarar oldu. Hah.
İnegöl Ovası'nda sadece meyve değil fidan üretimi de çok ve diğer meyve fidanları da çok büyük sıkıntı.
Hah. Sıkıntı gördü. Yani ceviz de bundan olumsuz etkilendi ama belki bunların içinde en az etkilenen de ceviz oldu.
Fidan, yani şey olarak da söylüyorum, meyve fidanı üretimi belli bir kapasitede var biliyorsunuz Cerrahköy'ünde şurada burada. Yani birçok kişi geliyor, fidan bulamıyoruz, elma armut fidanı nerelerden alabiliriz'e kadar geldi. Onu dahi etkiledi.
Evet, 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 evet.
Hadi meyveye geçtim, birçok tarım ürünü etkilendi. Yine ceviz iyilerinden de en az etkilenenlerden.
Evet, gene iyilerinden ceviz. Ee, şimdi bu sene geçen seneye göre e, Sinan Bey kısmen bir rekoltede bir düşüşümüz oldu ama inşallah bunu da kalibre artışıyla inşallah yine aynı e, tonajları yakalayacağımızı ümit ediyorum.
İnşallah.
Ee, işte bu Mayıs ayı içinde zannediyorum gelen soğuklar e, geç doğumları e, şey yaptı. Yani dondurdu veya toz alamadı gibi şeyler oldu. Biz de bu konuyu siz daha iyi bilirsiniz. Yani bu sene e, kış şartlarından dolayı, iklimsel şartlardan dolayı e, bir rekolte düşüklük var Sinan Bey. Yani Eskişehir taraflarında bu biraz bizim buralarda ağaç şeyimiz yok ama e, İnegöl'ün bazı ovalarında ve Eskişehir karasal olan yerlerde e, bu biraz daha fazla oldu Sinan Bey. E, ben hemen bir de şunu aslında geçenki çekimimizde e, onu söyleyemedim. Siz hatta bu konuda bir uyarınız olmuş. Yani iyi bakılan cevizlerin hani kendini kışa tutması anlamında diye. E, ben Eskişehir bir ceviz bahçesi sahibiyle görüştüğümde şunu dedi bana. Ya komutan dedi, evet hasar var ama fakat ben dedi hasarın sanki neden olduğunu aşağı yukarı tahmin ediyorum falan dedi. Dedim hayırdır abi, ne tahmin etti? Ya dedi oralarda biraz dedi fazla sulamadığım, fazla gübrelemediğim, bakımını fazla yapmadığım ağaçlardaydı.
Hmm.
Bu hasarı biraz daha fazla oluştu sanki dedi.
İşte.
Yani siz de bunu zaten söylemiştiniz. Yani evet, evet, evet.
Doğrulaması, sağlaması buradan çıkıyor.
Yani e, hakikaten e, yani iyi bakım olur. Evet, yani açık havadayız. Evet, soğukta, e, soğuğa karşı belki de çok çok fazla e, şey olmaz ama ama fakat bizim de üzerine düşen işte bakımımızla, efendime söyleyeyim beslememizle, sulamamızla, yani ağacımızı iyi beslersek belki de bu zararımız e, ne onun adı yüzde elli olmaz da yüzde on olur, yüzde yirmi olur.
Minimize olur.
Yani illa da olur. Yani olmaz diye bir şey yok. Yani sonuçta iyi bakım Sinan Bey. Yani
Tabii yani bunun sebebini biz anlatmaya çalışıyoruz. Özellikle tekrar söylüyorum. Ben Bursa'da çocukluğumdan beri dört kere bir sezonda kar yağdığını görmedim yani. Yağdı eridi, yağdı eridi, yağdı, böyle dört kere de tekrarlandı bu döngü.
E, yani geçen senelerde kar yağmıyor diye üzülüyorduk. Öyle bir e, dönemdi son yıllarda. Tabii böyle soğuklar gelince e, eksi yirmi sekizler görüldü Bursa'nın bazı bölgelerinde.
Evet.
İç Anadolu'ya hiç değinmiyorum bile. Bazı yerlerde ağaçlar fizyolojik olarak ciddi zarar gördü. Meyvesini geçtim kış soğukluğundan dolayı. E, farklı çeşitlerde özellikle bu sene net bir şekilde de görmüş olduk. Özellikle Fransız çeşitleri üzerindeki bu etkileri vesaire vesaire. Ancak ve ancak biz e, problemin bundan kaynaklandığını e, söyledik. Özellikle son belki on yıldır e, çok şiddetli görülmemiş bir Mayıs on soğuğu yaşandı. Meyveyi o etkiledi. Komutanımla da programdan önce konuştuk. Sinan Bey dedi yani uçlardakiler kendini kurtardı.
Kurtardı.
İlk açanlar, güçlü olanlar, toprağı çekenler, besini çekenler kurtardı ama dalların arkası boş kaldı galiba gözlemimize göre.
Evet, yani özellikle gövdeye doğru olan kısımlar, sonradan doğum yapanlar Sinan Bey. Yani hem daha zayıf doğdu hem de işte tozlama sıkıntısı oluştu. Ee, kayıp, evet.
Böylelikle meyveye dönmeden döküldü.
Yani ben mesela chandler, evet. Chandler genelde, evet.
Bu uçlar yine verdi.
Şimdi normalde ikili, yani chandler en az iki tane yapar. Şimdi geriye doğru baktığımızda bak tekli olmuş, hatta biraz daha geriye gittiğimizde boş.
Tekli olmuş bakın buranın. Boş.
Yani bu tamamen e, yani Chandler'ın hatası değil. İşte iklimsel bir e, sıkıntı oldu Sinan Bey.
Yani bunlar don yaptığı dönemde şuradaki meyveler biraz daha zeytin kadardı. Diğerleri zeytin çekirdeği. Belki don yendiğinde en arkadakiler pirinç tanesi kadardı. Gücü yoktu zaten. Ondan dolayı döküldü gitti. Ha, buna karşı besleme çok önemli bir e, rol oynuyor.
Evet.
Burada yine toprağımız güzel ve komutanım da gerçekten gübreleme konusunda çok hassas davranan bir insan. Kendisi gübreleme iyi de bütçe ayıran aynı zamanda bir çiftçi diyelim. Bunun da öneminin çok iyi farkında. Yine de rekolte yüzde yetmişlerde burada. Ben Türkiye'nin birçok yerinde yüzde ellinin altında, hatta zararların yüzde doksan olduğunu da duydum.
Aynen. Aynen.
Yine bizim için güzel rakamlar komutanım.
Evet.
Ben öyle tahmin ediyorum ki gerekli kalibre farkıyla belki tonajdaki farkı yüzde yüz kapatamayız ama minimize edebiliriz burada diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle Sinan Bey.
Bunu da şöyle bağlamaya çalışacağım. İç Anadolu'da bu rakamlar çok çok fazla. Biz bazı bahçelerimizde bu problemleri yaşamadık. Çünkü bu bahçelerin soğuk, bu problemlerle karşılaşacağını biliyorsanız biz ekstra soğuğa karşı gübreciler veya üreticiler arasında böyle bitki antifrizi diye bir tabir vardır. Aslında o bir antifriz görevi görmez. E, bitkinin soğuğa karşı bağışıklığını arttırır. Onları kullandık, yine bu o, mağduriyetten uzak tutmaya çalıştık ve kaldılar da. Ancak birçok üreticimiz bu konuda çok geride. Besleme konusunda. Yani toprak çok sağlıklı olursa soğuğa karşı direnci de artıyor. Yani beslemeniz açıkçası, toprak demeyelim de beslemeniz ne kadar iyi olursa buradan yani birçok üreticimize çok farklı ürünler topla, uygulattık toprağına göre. Yeri geldi dediğim gibi soğuğa karşı direnç arttırıcı, bitkinin bağışıklık sistemini güçlendiren ürünler kullandık. Yeri geldi bitkisel veya hayvansal amino asit kullandık.
Yeri geldi solucan gübresi kullandık. Yeri geldi enzim veya mikoriyal gübreler kullandık. Bunlar toprak çeşidine ve iklimine göre değişti. Bu ekstra tedbirleri aldığınız zaman bunlara göre e, zarar görme oranınız düşüyor. Bunları detaylandırmaya çalıştık sizlere. Allah komutanım yine sizlere rekolte iyi. Ben kalibre farkıyla kapatacağınıza inanıyorum.
İnşallah. İnş, İnşallah. İnşallah.
İnşallah kapatırsınız da.
İnşallah Sinan Bey.
Dediğim gibi bizim sohbete doyum olmaz. Sizin bu ufak değerlendirmeniz varsa onu alıp programı kapatacağım.
Ya Sinan Bey yani e, ağaçta insan gibi düşünün. Bakın şu anda işte bir e, Rabbim inşallah şey yapar. E, kaybeder, kaldırır inşallah bunu, insanlar şifa bulsunlar. Şimdi bu virüs meselesinde hakikaten e, şeysi güçlü olan insanlar, bünyesi güçlü olan insanlar bunu daha hafif atlatıyorlar.
Evet. Bünyesi güçlü olanlar geçti. Ama işte kronik hastalığı olan aynı mantık işte.
Ama olan gibi insan mesela daha şey atlatıyor. Bu yani hastalıklara karşı nasıl sağlıklı bir insan daha iyi direnç gösteriyor, en hafif hasarla atlatıyorsa işte bu şey de böyle, yani bitkiler de böyle, tüm canlılar böyle. Aslında mantalite aynı. Ha, hay, bunlar e, bitki, e, hayvan, insan işte böyle ama şey aynı, mantalite aynı. Ağaçlarına güzel baksan Sinan Bey.
Sağ olun, var olun. Kesinlikle. Vallahi komutanım sizi YouTube kanalıma da artık böyle müdahim edeceğim.
İnşallah, inşallah Sinan Bey.
Haberiniz olsun. Yazın komutanımla güzel programlar da çekeceğiz.
İnşallah Sinan Bey.
Özellikle dediğim gibi böyle güncel soruları bazen alıyorum YouTube kanalında, hızlı değerlendirmek için fırsatlar bulduğumda çekimler yapacağım. Biliyorsunuz ki biz bu konuda komutanımla, hatta artık bu arada Niğde'deki üreticimiz Atılım Bey, selam var sizlere komutanım.
Aleykümselam, size selam söyleyeyim.
İzliyorsa buradan da ona selamlar olsun. Onu da artık buna kattık. Ne olduk? Biz Chandler lobisi diye adımız çıktı. Yani artık o da dahil oldu Chandler lobisine.
<laughs> Evet.
Şu an Chandler lobisi e, Ali Yiğit, Sinan Kara ve Atılım Kılınç'tan oluşuyor. Haberiniz olsun.
Tamam Sinan Bey.
Öyle adlandırdılar bizi ama gerçekten biz yine bu soğuklara karşı en dirençli ağacın Chandler olduğunu gördük.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Yani bunu de tekrar söylediğim gibi babamın oğlu üretmedi bunu. Bu çeşidi o bulmadı ama bize güzel sonuçları o verdiği için seviyoruz. Bu sene de bazı konularda kendini ispatladı ve ispatlamaya devam edeceğinden eminim. Varsın olsun adımız Chandler lobisi olarak kalsın.
Ben bir de Sinan Bey bir dahaki programda veyahut da e, YouTube'da neyse e, illa e, Fernor ekilecekse nereye Fernor ekilecek, nereye Chandler ekilecek bunu değinelim.
Sorun yok. Onları değineceğiz. Şeyi soracağım bu arada komutan, vallahi aklıma yeni geldi. E, Fernorları kestiniz mi? Fırsat bulamadınız değil mi?
Vallahi Sinan Bey e, el işinde çalışmaktan kendi işimize bakamadım.
Kendi bahçenizi aşılayamadınız değil mi?
Vallahi giremedim. Vallahi giremedim aslında.
O bakın haber verin buradan takipçilere de sözümüz olsun. O gün program çekeceğiz o bahçede.
Tamam. Ama dedim ya bak Sinan Bey, Ramazan'ın arefesine kadar, Ramazan arefesine kadar aşıdaydım.
Bu sene nasıl Fernorlarda durum?
Geçen seneki gibi işte yani. Aynı aynı yani şey yok.
Aynı aynıdır. Program çekip orada o zaman görelim başka bir zamanda.
Yani aynı. Bak mesela oradaki Chandler bu sene düştü. Ovada ya orası.
Hı hı.
Ova e, orada ciddi etkilendi.
E, Fernorlar ama şey yani stabil. Aynı. Bilmiyorum işte şey dök, dökünce göreceğiz yani.
Çekeceğiz, göreceğiz diyoruz.
E, hasat yapınca göreceğiz yani.
Sezon biraz ilerlesin bakacağız diyorsunuz.
Evet, evet, evet. Yani göreceğiz. Ama e, hakikaten insanlar yanlış anlamasınlar. E, ağaçlara kıyamadığımdan dolayı değil. Gerçekten e, vaktim olmadı. Bir de o ağaçları kesmek lazım. Bir de odunlarını da kimse almıyor ya Sinan Bey ya. Vallahi almıyor. Herkes doğal gazcı olmuş.
Biliyorum biliyorum.
Ya gelin alın diyoruz, almıyorlar. E, ne onunla da ciddi bir emek lazım.
Herkes şehirli orada artık komutanım.
İşte insan sözümüz oldu. Çok fazla aşımız budamamız vardı. Dedim ki ne yapalım arkadaş, tahtacının evi açıkta kalsın dedik. Bir dahaki sene dedik, artık öyle kaldı Sinan Bey.
O zaman muhakkak bir program yapacağız.
İnşallah, inşallah Sinan Bey.
Katıldığınız için çok teşekkür ederim komutanım.
Sinan Bey ben de çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Her şey için e, sağ olun. Ayaklarına sağlık, ağzına sağlık. İnşallah güzel bir program olmuştur Sinan Bey.
Sizin de komutanım. Teşekkürler. Gayet güzel olduğundan ben eminim.
İnşallah.
Sağ olun.
Eyvallah, sağ ol Sinan Bey. Sağ ol.
Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi YouTube programlarıma da artık konuk alıyorum. Yani almaya da devam edeceğim. Tabii ki komutanımla her zaman, eğer televizyonda olsun, sosyal medya platformlarında olsun program yapmaktan her zaman ben keyif almışımdır. Bunların da devamını getireceğimizden emin olun ki biliyorsunuz zaten komutanım alan olarak kendi uzmanlık alanı böyle cevizde budama ve aşılama üzerine. Özellikle o dönemlerde bu yaz kaçır, bu yaz diyorum pardon. Bu kış kaçırdık komutanı. Bu bahara doğru. Çünkü bu sezon kaçırdık diyelim. Seneler kaydı, komutanın program kaydı, sezon kaydı, bizim iş yoğunluğu arttı derken bu sene çekemedik YouTube'da çok fazla ama önümüzdeki sene iki elimizde yakasında olacak. Çok güzel videolar çekeceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Bırakmayacağız. Sizlere bilgi aktarmaya devam edeceğiz. Tek isteğimiz var. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek herkese iyi günler diliyoruz.